Değerli besici kardeşlerim, selamünaleyküm, hayırlı günler, bol bereketli günler diliyorum. Arkadaşlar, çiftliklerin en büyük problemlerinden bir tanesi de yem malzemelerinin stoklanması. Bunların hem haşerata karşı hem kemirgenlere karşı hem de hava şartlarına karşı muhafaza edilmesi. Bu büyük bir problem. Biz kendi çiftliğimizde biliyorsunuz arpamız için iki tane silo almıştık. Kameraman arkadaşım göstersin. Bu iki silonun içerisine biz sezonluk arpamızı doldurmaya gayret gösteriyoruz. Tabii bir sezonluk arpayı almıyor. Bunlar toplamda on iki on üç ton civarı alıyor arpa olarak, kapasite olarak. Yani toplam yirmi iki yirmi beş ton arası bir kapasitesi var. Bu bizim sezonumuzun, sezon ihtiyacımızın yarısı bile değil ama yine de hiç yoktan iyidir böyle bir sisteme sahip olmak. Tabii altında şu mavi brandanın içerisindeki olan malzeme de ezme makinamız. Yukarıdan baca borusuyla, silo marifetiyle aşağı iniyor. Yani bir iş kolaylığı da sağlamış oluyor bu bize. Şimdi diğer bir problem bu silolara arpanın nasıl basılacağı. Arkadaşlar bununla alakalı daha önceki senelerde bir helezon yaptırmıştık. Yine dediğim gibi bu helezon Ankara'daki bir arkadaşım, bu işin imalatını yapan arkadaşımdan temin ettim. Sağ olsun işte uzunluğunu hesap ettik. O uzunluk ölçüsünde bir silo yaptı. Altına redüktörünü koydu. Üstüne işte boğazını koydu. E, bunkerini yerleştirdi. Biz arpayı kepçe, traktörün veya normal backhoe kepçesi marifetiyle bunkere dolduruyoruz. Bunkerden de yukarı basıyoruz. Daha kolay bir yöntem yapılabilir, icat edilebilir ama yılda bir gün, iki gün kullanacağımız, yapacağımız bu işlem için daha kolay bir yönteme gerek duymadık. Yani diyeceksiniz ki işte bunkerin ağzını geniş yapsan, kamyon geldiği zaman direkt dökse. Evet, bunlar alternatif. İlk yaparken aklımıza gelmedi. Sonradan aklımıza geldi ama değiştirme gereği de en azından şimdilik hissetmiyoruz. Bu videoyu da arkadaşlar dediğim gibi yine arkadaşlara, besici kardeşlerime, üreticilere bir fikir olur düşüncesiyle paylaşıyorum. Memnun muyum? Memnunum. İyi ki yaptırmışım böyle bir sistemi. Şimdi birazdan da gelen arpamızı boş olan silomuza basacağız arkadaşlar. Videomuzu beraber izleyeceğiz, sistemin nasıl olduğunu.
Motor motor.